Bir zamanlar karlarla kaplı bir şehirde yılın en soğuk gecelerinden biri yaşanıyordu. Kar taneleri yavaşça havada süzülerek taş sokakları ve çatıları beyaza bürümüştü. Rüzgar sert esiyor, sokaklarda neredeyse kimse kalmamıştı. İnsanlar sıcacık evlerinde yılbaşı sofralarının etrafında toplanmış, kahkahalarla, şarkılarla yeni yılı karşılamaya hazırlanıyordu. Ama bu güzel gecede sokakların birinde küçük bir kız tek başına yürüyordu. Bu kızcağız üstünde incecik, yıpranmış bir elbiseyle soğuktan titriyordu. Uzun, sapsarı saçları rüzgarda savruluyor, yanakları soğuktan kıpkırmızı olmuştu. Ayakları çıplaktı. Çünkü sabah annesinin verdiği büyükçe eski ayakkabıları giymişti ama aceleyle karşıdan karşıya geçerken kaybetmişti. Şimdi küçücük ayakları buz gibi taşlara basıyor, her adımda acıyla sarsılıyordu. Küçük kızın elinde bir kutu kibrit vardı. Bütün gün sokak sokak dolaşmış, kibritlerini satmaya çalışmış ama kimse ona alıcı çıkmamıştı. Açtı, üşüyordu ve evine dönmek istemiyordu. Çünkü ev dedikleri yer incecik tahtalardan yapılmış, soğuk rüzgarın her yanından sızdığı bir kulübeydi. Babası sert mizaçlı bir adamdı. Eğer kibritleri satamadan dönerse ona kızacak, belki de bağırıp çağıracaktı. Küçük kız bir evin köşesine büzüldü. Pencerelerden gelen sıcak ışıklara baktı. İçeride güzel sofralar kurulmuş, insanlar sıcak yemeklerini yerken mutlulukla gülümsüyordu. Şu an bir tas sıcak çorba içmeyi, yumuşacık bir yatağa uzanmayı ne kadar isterdi. Ama burada, sokak ortasında üşüyerek açlığa mahkum olmuş gibiydi. Ellerini ovuşturdu ama soğuk gitgide daha da sertleşiyordu. İçindeki incecik umudu yitirmemek için bir kibrit çöpü çıkardı ve titreyen parmaklarıyla yaktı. Kibritin parlak sarı ışığıyla birlikte bir mucize oldu. Önünde büyük, yuvarlak, dökmene demirden bir soba belirdi. Sobanın içindeki odunlar cızır cızır yanıyordu ve alevler dans ediyordu. Küçük kız ellerini uzattı. Sıcağı hisseder gibi oldu. Ama tam o sırada kibrit söndü ve soba kayboldu. Kız karanlık sokağa geri döndü. Bir kibrit daha yaktı. Bu kez önünde uzun bir masa belirdi. Masanın üzerinde harika yemekler vardı. Dumanı tüten bir kızarmış ördek, altın gibi parlayan çıtır ekmekler, bal ve kaymak dolu kaseler. Açlıktan karnı guruldadı, ellerini masaya uzattı. Ama kibrit bir anda söndü ve her şey yok oldu. Küçük kız yine karanlık ve soğuk sokağa döndü. Bir kibrit daha yaktı. Bu kez önünde büyük bir yılbaşı ağacı belirdi. O kadar büyüktü ki tepesini görmek bile zordu. Yeşil dalları altın sarısı ışıklarla süslenmişti. Her dalında cam gibi parlayan kırmızı ve mavi toplar vardı. Küçük kız gözlerini büyüterek hayranlıkla baktı. Ne güzeldi. Ama kibrit yine söndü. Ağacın ışıkları gökyüzüne doğru yükseldi ve yıldızlara karıştı. Küçük kız birden hatırladı. Büyük annesi, bir yıldız kaydığında bir insan cennete yükselir derdi. O anda içini tarifsiz bir sıcaklık kapladı. Çünkü büyük annesini çok özlüyordu.
O hayattayken her şey daha güzeldi. Büyükannesi ona hep gülümserdi, saçlarını okşar, onu sevgiyle sarardı. Ama yıllar önce vefat etmişti ve küçük kız artık yapayalnızdı. Bir kibrit daha yaktı çünkü büyükannesini görmek istedi. İşte oradaydı. Büyükannesi bembeyaz elbisesiyle ışıklar içinde duruyordu. Gülümsüyor, kollarını açıyordu. Küçük kız, "Beni de götür" diye fısıldadı. Büyükannesi nazikçe başını salladı. Küçük kız elinde kalan tüm kibritleri yaktı. Büyükannesinin sıcak kollarına koşarak atıldı. Onunla birlikte gökyüzüne yükseldi, ışıklar içinde kayboldular. Küçük kız artık üşümüyordu. Aç değildi. Artık mutlu ve güvendeydi. Ertesi sabah sokaktan geçen insanlar köşede oturan küçük kızı gördüler. Elleri göğsünde birleşmiş, yüzünde hafif bir gülümsemeyle soğuktan donmuş halde yatıyordu. Yanında yanmış kibrit çöpleri duruyordu. Kimse onun ne güzel şeyler gördüğünü bilemedi. Kimse onun büyükannesiyle birlikte cennetin ışıkları içinde yükseldiğini göremedi. Ama belki de o sabah gökyüzünde biraz daha parlak parlayan bir yıldız vardı. Unut, hayatta en küçük iyilik bile birinin umudu olabilir. Bazen bir gülümseme, bir sıcak söz bile dünyayı değiştirebilir. Başkalarına karşı her zaman merhametli ve duyarlı olalım. Unut beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.